Furkan suresi 25. Göğün bulutlarla parçalanacağı ve meleklerin şeytandan Allah'a sanırım bir indirilme ile indirileceği gün. Gündüz gökyüzü mavi görünüyor değil mi? Atmosfer parçalanıyor. Gökyüzü siyah görünüyor o parçalandığı yer. Yıldızlar görünüyor. Melekler de kanatlı menekler açıkça alenen süzülme tarzında o parçalanan bölümlerden aşağı iniyorlar, yeryüzüne iniyorlar. Yani bu kıyametin açık alametlerinden. İşte o gün gerçek mülk Rahman olan Allah'ındır. Bütün mülk paramparça oluyor. Her şey Allah'a ait inkar edenler için oldukça zorlu bir gündür diyor. Ama bak sırf inkar edenlere. Müminler için değil. Zorlu demek, yani çok çok zarap çektikleri, <laughs> çok korktukları, çok sıkıldıkları bir gün. O gün zulmeden ellerini hınçla ısırarak şöyle der. Ah keşke elçiyle birlikte bir yol edinmiş olsaydım. Yani keşke peygambere uysaydım. Keşke müminlere uysaydım. Evet. Yani bunu bu olayın böyle olacağını hiç tahmin etmezdim. Ya ediyordum ama yapmadım. Evet. Ya yani böyle bir netice olacağını bilmiyordum diyor. Biliyor ama bilmiyor yani. Evet. Göre kendine göre. Yoksa önceden bildiriliyor zaten. Vah yazıklar evet. bana ne olurdu da falan dost edilmeseydim. Şu Darwinist materyalist evet. adamları. Evet dinle kendince alay edenleri evet. o laikatları evet. avami bir uslupla dinden insanları uzaklaştıranları evet. keşke onları dost edinmeseydim evet. kimi dost edinseydi Müslümanları İnşallah Değil mi Müslümandan adam fellik felli kaçıyor evet. Ama küfrü gördün mü iç içe kucak kucağında Ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Peygamberimizin tek şikayeti. Evet. Yani Kur'an'ın terk edilmesi dünyanın en büyük fitnesidir. İslam aleminin en büyük fitnesi, en büyük acısı, en büyük felaket budur. Evet. Kur'an'ı terk etmesi insanlar. Yani gelmiş geçmiş en büyük felaket. Evet. Bunun sonucu, işte bu olaylar son zamanlarda gördüğünüz felaketler oluyor. Gök akşam Kur'an'dan oku, ben zaman zaman durduracağım seni. Daha sınırız. Ateş onları uzak bir yerden gördüğünde onun gazaplı öfkesine ve uğultusuna işitirler. Elleri boyunlarına bağlı olarak sıkışık bir yerine atıldıkları zaman orada yok oluşup isteyip çağırırlar. Demek ki küfür cehennemde en çok istediği şey yok olmak. Evet. Ama yok olamıyor. Olamaz yani. Sese de olamaz. Evet. Sıkışık yeri, yani insanlar dar yerlerden sıkılır ya. Evet, evet. Allah öyle yaratmıştır. Cennet de uçsuz bucaksız geniş ve ferah. Ama küfür için çok dar, küçük odalar var. Evet. Sıkışık, özel yapılmış odalar. O onlara ızdıraf vermek için evet. Kur'an o hususu belirtiyor. Onları da Allah'tan başka taptıklarını bir araya getirip toplayıcı ve şu kullarını siz mi saptırdınız yoksa kendilerini de yoldan saptılar diyeceği gün derler ki sen yücesin, senin dışında başka belirler edinmemiz bize yakışmaz. Ancak onlara ve atalarına meta verip yararlandırdın. Öyle ki senin e zikrini unuttular. Ve böylece yıkama uğrayan bir kavim oldular. Dünyaya kafayı takıyor. Evet. Ya dünyada bir şey yok. Bak bir bür hastalık veriyorlar, dertler veriyor ama illa kafayı dünyaya takıyor. Ve arkadaş seçerken de Allah'tan uzaklaştıracak arkadaş seçiyor. Allah'a yaklaştıracak arkadaştan kaçıyor. Kur'an bunu ısrarla belirtiyor yani. Allah'ı sevenlerden kaçarlar, Allah'tan uzaklaştıranlara da yakın gelirler. Buna çok pişman olacaklar diyor Allah. Evet. İşte söylediklerinizi yalanladılar. Bundan böyle azabı ne geri çevirmeye gücü yetebilir ne de bir yardıma. Sizden kim zulmederse ona büyük bir azap tattırırız. Söyledikleriniz yalanlar. Diyor ki biz diyoruz ki Darwinizm yalandır. Sizi Allah yaratır diyoruz. Kur'an doğrudur diyoruz. Dediğimiz adam yalanlıyor. Allah da diyor ki bak dediklerinizi yalanladılar diyor. Evet. evet. Senden önce gönderdiklerimizden gerçekten yemek yiyen ve pazarlarda gezen elçilerden başkasını göndermiş değiliz. Biz kiminizi kimi için deneme için fitne konusu yaptık. Sabredecek misiniz? Senin Rabbin görendir. Birbirinize sizi deniyorum diyor Allah. Ya yani üzecek laflar edebilir, sıkıntı verecek laflar edebilir, tamir edecek Müslüman. Kızıp sinirlenmeyecek. Üzülecek bir laf edebilir, üzülmeyecek. Pazarlarda gezme yani peygamberlerde normal insan görünümünde oluyor. Yiyor, içiyor, başı ağrıyor, dişi ağrıyor. Evet. Yani böyle insana benzemeyen bir görüntüde değil. Her yönüne insana benzeyen bir görüntüde oluyorlar. Bak mesela bir İsa Mesih'i göreceğiz inşallah. Göreceksiniz. Normal bir mümin olduğunu göreceğiz. Bir muttaki, temiz, i̇nşallah. Müslüman. Evet. Onu da baş ağrıyacak. Onu da dizi ağrır. Evet. Yorulur. İnşallah. İnşallah. Grip olur. Nezle olur. Üşür. Kur'an'ın belirtmek istediği o. Yani insan üstü bir varlık olmuyorlar diyor Allah. Onlar da sizin gibi normal insan diyor Allah. Evet. Bize kavuşmaya bulmayanlar dediler ki, bize meleklerin indirilmesi ya da Rabbimizi görmemiz gerekmez miydi? Ant olsun. Hiç belirliyor ya yani, evet. şeytan Melekler diyor göreceğiz, Mehdi bize söyleyecekler diyor. Evet evet. Bunu olması mümkün değil Kur'an'a göre. Evet, evet O melekler geliyor fakat melekler birbirini görüyor orada. İnsanlar görmüyor. Melekler insanlar görür hale geldi mi zaten kıyamet kopuyor. Evet inşallah. Evet. Andolsun onlar kendi nefislerinde büyüklüğe kapıldılar ve büyük bir azgınlıkla baş kaldırdılar. Hep enaniyete dök küfür dikkat edersin. Hep baş kaldırır. İsyan eder, terör çıkarır, kavga çıkarır, anarşi çıkarır. Evet. Baş kaldırlar dedi o. Mesela PKK baş kaldırı şu an yaptıkları. Kalkışma. Evet. Adı üstünde kalkışma. Terörle, şiddetle kalkışıyor. Kur'an da ona işaret ediyor. Melekleri görecekleri gün suçlu günahkarlara bir müjde yoktur. Artık kıyamet evet. kopmuş. Melekleri gördüklerinde zaten felaket gelmiş oluyor. Evet, mehdi, evet. Görünür hale geldiğinde. Evet. Cübbel'in dediği gibi değil. Evet, evet. Cübbel diyor ki meleği göreceğiz o da bize Mehdi'yi söyleyecek diyor. Evet, evet. E zaten o zaman mecbursun sen inanmaya. Evet, evet. Evet. Bir de melek onu söylüyorsa zaten o vahiy olmuş olur. Evet, evet. Sen de vahiy alan adam konumunda olmuş oluyorsun. Evet, evet. Olacak iş mi bu? Evet, evet. Kur'an'a uygun mu bu? Uygun olmadığı halde işine gelmediği için sırf mehdiyeti açmada sokmak için kendince evet. böyle bir usul geliştiriyor. Evet, evet. E, Tabi davet gösterecek ki evet. mehdiyeti engellesin kendi kafasınca. Evet, evet. Ve bugün melekler onlara derler ki sizin sevinçli haber yasaktır yasak. Yaptıkları her işin önüne geçtik. Böylece onu savrulmuş toz zerreleri kıl verdik. O gün cennet halkının kalacakları yer daha hayırlı, dinlenecekleri yer çok daha güzeldir. Dinlenme, cennette dinlenme yok da, dinlenme içgüdüsü olacak bizde. Adam geziyor cennette, yorulmadı halde diyor ben biraz dinleneyim diyor. <laughs> ya koltuğa oturma falan şey ihtiyacı yok ama alışmış dünyada. Bir koltuk görüyor, aman diyor, aman diyor bir koltuğa otursaydım ben diyor. Halbuki havada da durur. Yani bağdaş durur oturur ya havada, evet. hiç ihtiyacı yok ama dünyada alıştığı için hep mesela geniş döşekler, çadır, ya şu çadıra bir gireyim diyor ama şu döşeğe bir uzanayım, evet. alışmış yani. Evet. Ee, o dünyadaki zorluklardan kaynaklanan bir içgüdü, İnşallah. cennette devam ediyor. Evet. ''Göğün bulutlarla parçalanacağı ve meleklerin bir indirilmeyle indirileceği gün, işte o gün gerçek mülk Rahman olan Allah'ındır. İnkar edenler için oldukça zorlu bir gündür. O gün zulmeden ellerini hınçla ısırarak şöyle der. Ah keşke elçiyle birlikte bir yol edinmiş olsaydım. Vah yazıklar bana, ne olurdu da filanı dost edinmeseydim. Çünkü o gerçekten bana geldikten sonra beni zikirden, Kur'an'dan saptırmış oldu. Şeytan da insanı yapayalnız ve yardımsız bırakandır. Tabi Şeytan diyor ben sizi çağırmadım. Sadece söyledim size geldiniz diyor. Ben Allah'tan korkarım diyor. Yani onu duyunca daha da dehşete düşüyorlar cehennemde. Yani daha da yalnızlığın acısını çekmiş o oyun'a gelmiş olmanın aptal konumuna gelmiş olan acısını da çekiyorlar. Evet. Ve elçi dedi ki, Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. İşte böyle biz her peygambere suçlu günahkarlardan bir düşman kıldık. Yol gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. İslam aleminin en büyük felaketidir Kur'an terk edilmesi. Evet. Ya yani 1400 yıllık İslam hayatı düşün. Müslüman hayatını düşün. Gelmiş geçmiş en büyük felaket. Evet. Kur'an'ın terk edilmesi. İnkarcılar dediler ki, Kur'an ona tek bir defada toplu olarak indirilmeli değil miydi? Biz onunla kalbini sağlamlaştırıp pekiştirmek için böyle ve böyle ayet ayet indirdik ve onu belli bir okuma düzeniyle tertip edip düzene koyduk, okuduk. Yani tek tek açıklıyor peygamber ve hayata uyguluyor. Topluca anlatıldığında adam kafası almaz birçok kişinin. Almayabilir. Ama parça parça okutulduğunda, hayata geçirerek uygulandığında çok iyi kavramış oluyorlar. Evet, inşallah. Yoksa Cenab-ı Allah için son derece kolay. Evet. Upuzun ayetleri, sureleri indiriyor peygambere. İste hepsini indirir Cenab-ı evet. Allah. Onların sana getirdikleri hiçbir örnek yoktur ki biz ona karşısına sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirmiş olmayalım. İnşallah. E tabi Kur'an ayetleriyle en mükemmel açıklama yapıyor ama konuşurken de peygamber çok mükemmel, çok etkileyici tam oturacak tarzda konuşuyor. Maşallah. Maşallah. Yani tam iptal ediyor karşı taraf. Her seferinde yeniyor.